Sıradaki hikayemiz Hazreti Nuh Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı. Hazreti Adem'in vefatının üzerinden yıllar geçmişti. Nesiller değişti, kuşakları kuşaklar takip etti. İnsanlar gerçek yaratıcısını unutarak yıldızlara tapmaya başlamıştı. Yaptıkları putları bu yıldızların ismiyle anıyor ve onlara tapıyorlardı. Bu arada sadece yıldızlara değil, çok değer verdikleri insanların resimlerini veya heykellerini yaparak onlara da tapmaya başlamışlardı. Onlara bu fikri veren şeytan insanı nasıl kandıracağını çok iyi biliyordu. O dönemin toplumunun değer verdiği manevi büyükler zamanla hayatlarını kaybetmişlerdi. Şeytan onlara bu sevdiğiniz insanların heykellerini yaparsanız onları gördükçe Allah'ı tanırlar ve doğru yoldan sapıtmazsınız telkinini yapıyordu. Ancak zamanla bu düşünce unutularak taş ve tahtadan yapılan bu heykellere tapılmaya başlandı. İnsanlık yaratıcısını unutmuş, Allah'ın dışında başka varlıklar kurtarıcı olarak algılanmaya başlanmıştı. İşte böyle bir dönemde Hazreti Nuh'a peygamberlik verildi. Bu mübarek insana elçilik görevi verilince o kavmine şöyle hitap etti. Ey benim milletim! Ben size gönderilen kesin bir uyarıcıyım. Şöyle ki yalnız Allah'a ibadet edin. Ona karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin ki sizin günahlarınızı affetsin ve sizi belirli bir vakte, yani ölüm anına kadar azap çektirmeksizin hayatta bıraksın. Çünkü Allah'ın takdir ettiği vade gelince asla ertelenmez. Keşke bunu bir bilseniz. Her peygamberin yaptığı gibi Hazreti Nuh da ezilen zayıfların ve mazlumların haklarını koruma, hile ve zulme başvuranların hilesini bertaraf etme işini yapmaya çalışıyordu. Her şeyden önemlisi de unutulan yaratıcıyı tanımayı, ona kulluk etmeyi anlatıyor fakat kavmi bir türlü ona inanmıyordu. Bu durum Kur'an'da şöyle ifade edilmektedir. Bir zaman halkını irşad etmesi gayesiyle Nuh'u gönderdik de ey halkım dedi.
Yalnız Allah'a ibadet ediniz. Zira sizin ondan başka ilahınız yoktur. Gerçek bu iken hala şirkten sakınmaz mısınız? Halkından ileri gelen bir takım kafirler bu dediler. Sizin gibi bir insandan başka bir şey değil. Böyleyken size hakim olmak istiyor. Allah bize mesaj ulaştırmak isteseydi böyle sizin gibi bir insan göndermez, melaike indirirdi. Nitekim biz atalarımızdan da böyle bir şey işitmedik. Bu delinin tekinden başka biri değil. Ona biraz süre tanıyın. Sonra iş aydınlanır, siz de gerekeni yaparsınız. Allah'tan aldığı emirleri hiç eksiksiz anlatmaya çalışan Hazreti Nuh, inanmayanların kınamasına ve iftiralarına aldırmadan Allah'ın dinini anlatmaktan geri durmuyordu. Bunca sene anlatılan hakikatlere kapanan kulakları yüce kitabımız Kur'an şöyle işaret ediyor. Ya Rabbi, dedi Nuh, ben milletimi gece gündüz dine davet ettim. Ama benim davetim onların sadece daha çok uzaklaşmasına yol açtı. Her ne zaman onları bağışlaman için çağırsam da onlar parmaklarıyla kulaklarını tıkadılar. Esvaplarıyla örtündüler, direttiler ve çok kinlendiler. Ayetlerden de anlaşıldığı üzere Hazreti Nuh ne anlattıysa anlatsın, kavmi küfür ve isyana davet ettikleri gibi yaratıcıyla ve Allah'ın elçisiyle alay etmeden de geri durmuyorlardı. Hem akıllarına hem mantıklarına hitap eden bu mübarek elçiyi dikkate almıyorlardı. Yıldızların, ayın ve güneşin, kainatın tek bir yaratıcısı olduğunu anlaması onlarda tesir meydana getirmiyordu. Çünkü bir sistem kurmuşlardı ve hayat tarzlarını kesinlikle değiştirmek istemiyorlardı. Biliyorlardı ki inanırlarsa baskı ve zulüm üzerine kurdukları yanlış düzen bozulacaktı. Hazreti Nuh vazifesini yaparken az sayıda fakir ve gariban insan iman etmişti. Kafirler Hazreti Nuh'a şöyle diyorlardı: Ey Nuh! O fakirleri yanından kovarsan sana iman ederiz. Burada müthiş bir oyun sergilemeye çalışıyorlardı. Maksatları bir avuç iman eden insanı da onun yanından kaçırmaktı. Hazreti Nuh bu teklife şöyle cevap verdi.
Ey benim halkım! Düşünün bir kere, ya benim Rabbimden gelen çok aşikar bir belgeye, kesin delile dayanıyorsam, ya o bana tarafından bir nübüvvet vermiş, onlar ise gizli kalmış da siz görememişseniz, ne yapalım? İstemediğiniz o rahmete girmeye sizi zorlayabilir miyiz? Hem ey halkım, bu tebliğim sebebiyle sizden maddi bir karşılık istiyor değilim. Benim mükafatımı verecek olan yalnız Allahu Teala'dır. Ben o iman edenleri kovacak da değilim. Elbette onlar Rablerine kavuşacaklar. O da onları imanlarından dolayı ödüllendirecektir. Ama ben sizin cehalet içinde yuvarlanan bir toplum olduğunuzu görüyorum. Ey halkım, ben onları kovacak olsam Allah indinde bu sorumluluktan beni kim kurtarabilir? Kim bana yardım edebilir? Artık bir düşünmez misiniz? Sabrın zirvesini yaşayan Hazreti Nuh, yıllar boyu yumuşak ifadelerle davetini yapmaya devam etti. Ancak küfürde ısrar eden halk çeşitli bahanelere müracaat ediyordu. İmanın bir teslimiyet işi olduğunu kavrayamayan bu insanlar 40 dereden su getiriyorlardı. Küfürde isyan eden bu azgın kavim kendilerince haklılıklarını daha da ileri giderek şöyle dile getiriyorlardı. Ey Nuh! Biz seni besbelli bir sapıklık içinde görüyoruz. Haşa bir rehbere, bir peygambere sapıklık içinde olduğunu söyleyen bu azgın kavme ne anlatabilirdi ki? Onların bu sözlerine karşılık Nuh aleyhisselam şöyle dedi. Ey kavmim! Bende herhangi bir sapıklık yok. Ben alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş bir elçiyim. Size Rabbimin gönderdiği gerçekleri duyuruyorum. Size öğüt veriyorum ve Allah tarafından gelen vahiy sayesinde sizin bilemeyeceğiniz şeyleri biliyorum. Kötülüklerden korunup Allah'ın merhametine nail olmanız için içinizden sizi uyaracak bir adam vasıtasıyla Rabbinizden size bir buyruk gelmesine mi şaşıyorsunuz? Bu uyarıya kızan azgın ve sapkın halk daha da ileri giderek şöyle diyorlardı. Ey Nuh! Eğer sen bu davadan vazgeçmezsen Taşa tutunanlardan olacaksın. Hazreti Nuh 950 sene Allah'ı ve emirlerini anlattı. Fakat kavmi inanmadığı gibi onu alaya almaktan ve ona eziyet etmekten geri durmadı. Sürekli psikolojik baskı yaparak onu bu hak davadan vazgeçirmeye çalıştılar. Her peygamberin bir sabır sınırı vardı. Hazreti Nuh da kendisine yapılanlar karşısında sabrını zorlamış ama olanlara artık dayanamamıştı. Ellerini yüce yaratıcıya açarak, "Ey Rabbim, kavmim beni yalancılıkla itham etti. Artık benimle onların arasında sen hükmünü ver. Beni ve beraberimdeki müminleri kurtar ya Rabbi" diye dua etti. Bu içten yakarışın ardından Cenab-ı Allah Cebrail aleyhisselam'ı Hazreti Nuh'a göndererek yapılan duaya şöyle mukabelede bulundu. Bil ki kavminden şimdiye kadar iman etmiş olanlardan başka artık kimse iman etmeyecektir. Onun için yaptıkları şeyler sebebiyle kederlenme. Bizim gözetimimiz altında ve vahyimize göre gemiyi yap. Zulüm yapanlar hakkında da bana bir şey söyleme. Çünkü onlar kesinlikle suda boğulacaklardır. Bu emir üzerine Hazreti Nuh eline keser, testere ve balta gibi malzemeler alarak büyükçe bir gemi inşa etmeye başladı. Bunu görenler Hazreti Nuh ile alay ediyorlardı. Ey Nuh! Senin marangoz olduğunu bilmiyorduk. İnsanlara yaratıcıyı anlatmayı bırakıp bu işlerle mi ilgileniyorsun? Bu gemiyi karada mı yürüteceksin? Gibi moral bozucu sözlerle alay ediyorlardı. Bunun yanında hanımının da iman etmeyerek kafirlere uyması işin farklı bir boyutuydu. Hazreti Nuh onlara, bizimle eğleniyorsunuz. Biz de sizinle tıpkı bizimle eğlendiğiniz gibi alay edip eğleneceğiz. O perişan edici azabın kime geleceğini ve o süreli azabın kimin başına ineceğini ileride anlayacaksınız dedi. Onlar ise alaycı tavırlarını gemi inşaatı bitinceye kadar devam ettirdiler. Hatta sabırsızlanarak, "Ey Nuh, vaat ettiğin azap ne zaman gelecek? Bizi fazla bekletme" deme küstahlığında bile bulundular. Bunca sene sabreden Hazreti Nuh ve kendisine inanan müminler gemi inşaatını bitirdikten sonra beklemeye başladılar.
Yüce Allah Hazreti Nuh'a şöyle vaat etti. Erkeği ve dişisi olan her canlıdan ikişer tane, aleyhlerinde hüküm verilmiş olanların dışında aileni bir de iman etmiş olanları gemiye al. Zaten Nuh Aleyhisselam'ın beraberinde iman eden pek az insan vardı. Hazreti Nuh Rabbimizden gelecek işareti alır almaz gemiye koştu. Rabbimizin işaret buyurduğu ve emrettiği şeyleri de yerine getirdi. Artık beklenen azap kafirler için gerçekleşiyordu. Yerden sular fışkırmaya başlamıştı. Yer yer patlamalar oluyor, insanlarsa nereye gideceklerini şaşırıyorlar. Güneş ve yıldız kaybolmuş, ortalık adeta zifiri karanlık olmuştu. Hazreti Nuh kendisine iman edenlere şöyle seslendi. Allah'ın adıyla binin gemiye. Onun akışı da duruşu da onun adıyladır. Hiç şüphesiz Rabbim gerçekten çok bağışlayıcı, çok esirgeyicidir. Gemi içindekilerle birlikte dağlar gibi dalgalar arasında akıp gidiyordu. Hazreti Nuh ayrı bir yere çekilmiş olan oğluna bağırdı. Yavrucuğum gel, bizimle beraber gemiye bin, kafirlerle beraber olma. Oğlu, ben beni sudan koruyacak bir dağa çıkacağım dedi. Nuh aleyhisselam, bugün Allah'ın merhamet ettiğinden başkasını, Allah'ın bunu emrinden koruyacak kimse yoktur der demez birden aralarına dalga girdi ve Nuh aleyhisselamın oğlu boğulanlardan oldu. Gemide bulunanlar Allah'ın vaat ettiği azabın gerçekleşeceğini görünce yüce yaratıcıya şükrettiler. Çok kısa zamanda sular kabarmaya, gemi yüzmeye başladı. Hazreti Nuh'un oğlu babasının gözleri önünde boğulunca Hazreti Nuh Rabbine şöyle niyazda bulundu. Ey Rabbim! Oğlum benim ehlimdendir. Senin vaadinde elbette haktır ve gerçektir ve sen hakimler hakimisin. Bunun üzerine Allahu Teala şöyle buyurdu. Ey Nuh! O senin ailenden değil. Çünkü o dürüst iş yapan temiz bir insan değildi. O halde hakkında kesin bilgin olmayan bir şeyi benden isteme. Cahilce bir davranışta bulunmayasın diye sana öğüt veriyorum. Hazreti Nuh, Ya Rabbi, hakkında kesin bilgim olmayan şeyi istemekten sana sığınırım. Eğer beni affetmez, bana merhamet etmezsen her şeyi kaybedenlerden olurum deyince Allah tarafından Ey Nuh! Sana ve beraberinde bulunan mümin topluluklara bizim tarafımızdan bir selamet ve çok bereketlerle gemiden in dendi. Hanımının iman etmeyip kafirlerle işbirliği yapması ve evladının imandan nasipsizliği Hazreti Nuh'un içinde ızdıraplar meydana getirmişti. Günlerce yağan yağmurlara Yüce Allah tarafından emir buyuruldu. Ey yeryüzü, suyunu yut ve sen ey gökyüzü suyunu tut. Bu emirden sonra sular çekildi, gemi de Cudi Dağı üzerine oturdu. O zalim kavim böylece cezasını çekmiş oldu. Yeryüzünde tufandan önce gemiye binenlerden başka hiçbir varlık hayatta kalmadı. Günlerce, hatta aylarca gemide seyahat eden canlılar ve insanlar artık sıkılmışlardı. Yerden sular çekilip kuruyunca gemidekiler birer birer yere indi. Artık dünya üzerinde Allah'a isyan etmiş azgın ve sapkın bir kavim yoktu. Onların yerinde sayıları az da olsa iman etmiş olan insanlar vardı. İnsanlık bu hadise neticesinde yeniden çoğalmaya başladığından Hz. Nuh'a ikinci Adem de denmişti. Ayrıca Hz. Nuh 5 büyük peygamberlerden birisidir. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruldu. Allah kafirlere Nuh'un karısı ile Lut'un karısını misal getirir. Her ikisi de iki iyi kulumuzun mahremi idiler. Ama inkar tarafına giderek eşleri olan peygamberlere hiyanet ettiler. Kocaları da Allah'tan gelen cezadan eşlerini asla kurtaramadılar. Onlara ölürken veya kıyamet günü haydi cehenneme gidenlerle beraber siz de gidin denilir. İman edenlere ise Allah Firavun'un eşini misal getirir. O vakit o hatun şöyle niyaz etmişti. Ya Rabbi, sen kendi nezdinde cennette benim için bir konak yaptır. Beni Firavundan ve onun kötü işlerinden kurtar. Beni bu zalimler guruhundan halas eyle. Bir de İmran'ın kızı Meryem'i misal getirir. Meryem iffet ve namusunu korudu. Biz ona ruhumuzdan üfledik. O da Rabbisinin kelimelerini ve kitaplarını tasdik etti ve gönülden itaat edenlerden oldu. Hazreti Nuh aleyhisselam tufandan sonra 60 yıl kadar yaşadı. Her fani gibi o da bu alemden vaat edilen ahirete göç etti. Rabbim ondan razı olsun. Amin.
Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki peygamber hayatında görüşmek üzere.